İbrahim! İbrahim! Hah! İbrahim! İbrahim! İbrahim oğlum. Bırakma bizi İbrahim. Affet beni oğlum. Affet beni İbrahim. Yalnız bırakmamalıydım seni İbrahim.
Oğul, ayağa kalk.
İbrahim benim yüzümden. Benim yüzümden.
Sana İbrahim'in selamını getirdim. Halo İbrahim'in selamını.
İbrahim!
Tarık. Tarık. Tarık iyi misin? Ha? İyi misin?
Geçmiş olsun Tarık Bey. Hemşire hanım, Tarık Bey'in çıkış işlemlerini başlatabiliriz.
Tamam.
Tekrar geçmiş olsun Tarık Bey.
Sağ ol.
Sayın seyirciler, az sonra bu kapıdan halkın merakla beklediği iyileşmesi için günlerce dua ettiği bir isim çıkacak. Evet, Tarık Kaya bugün taburcu oluyor ve az sonra kendisini bu kapıdan çıkarken göreceğiz.
Çıkıyor arkadaşlar, çıkıyor.
Zannedersem geliyor. Evet sayın seyirciler, Tarık Kaya şu an taburcu olmuş durumda.
Sen çok yaşa doktor. Sen çok yaşa.
Çok yaşa, çok yaşa.
Sen çok yaşa doktor.
Allah seni bu millete bağışlasın doktor.
Allah sana uzun ömürler versin doktor.
Çetin Solhan'ın itiraflarıyla serbest bırakıldınız. Bu konuda neler söyleyeceksiniz?
Bu nasıl sorudur böyle kardeş? Sen nasıl gazetecisin? Ne düşünecek? Hak tecelli etmiş, adalet yerini bulmuştur, öyle değil mi?
Oğlunuzla ilgili bir gelişme var mı?
Biz ümidimizi kesmedik. Allah'ın izniyle onu bulacağız.
Tarık Bey, bundan sonrası için mesleğinize dönecek misiniz acaba? Çok iyi kuruluşlardan çok iyi teklif aldığınızı duyduk. Bir karar verdiniz mi? Ne yapacaksınız? Doktorluğa dönecek misiniz?
Ne yapacağımı biliyorum.
Evet.
Hem de çok iyi biliyorum. Hele bebeğimiz sağ salim dünyaya gelsin. Ondan sonra ne olacak? Hep birlikte göreceğiz.
Allah seni milletimize bağışlasın doktor.
Yiğittir, yiğittir doktor, yiğit.
Doktor bey, doktor bey.
İbrahim! Hacı Abdullah! İbrahim! İbrahim! Hacı Abdullah! İbrahim! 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 Bu da ne böyle?
Oğul, sen de anladın ki bu ülkenin kurtuluşu eğitimden geçiyor. Hep isterdim ki Sahursu, Varginis arasında büyük bir okul açılsın. 5-6 köyü birleştirsin. Sonra büyük medreseler olsun. İlmin ve imanın ışığı bu toprakların üstüne doğdukça çığlık sesi duymazsın. Eğer bu mektup elinize geçerse o okulu açın. Açın ki size de kapılar açılsın. Sevdikleriniz dönsün o kapılardan.
Aman Allah'ım. Hacı Abdullah. 1860 1920.
Demek buralar sahipsiz değildi. Demek hala son karakolu bekliyorsunuz. O okulu açacağım. Hepinize söz veriyorum. Hepinize. O okulu açacağım. Oğlum geri gelecek. İbrahim'im dönecek. Söz veriyorum size. Söz veriyorum.